Rüyada siğil görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Siğil görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada siğil görmek. Siğil, rüyada siğil, maldır. Bundan dolayı elinde veya ayağında siğili görse, nihayetsiz büyüyen bir mala nail olur ve bu malın dinden gitmesinden korkulur. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.